Merhaba arkadaşlar. Ben biraz yemek yapayım dedim. Soğan doğradım. Birazcık kıyma attım içine. Böyle türlü yapacağım arkadaşlar. Patlıcan, patates, azıcık biber, çok az biber, çok sevmiyorum böyle patatesli patlıcanın içinde ben. Böyle buharda kavuracağım arkadaşlar. Su katmayacağım. Sadece susuz böyle iyice sonunda bir bardak kadar su katacağım arkadaşlar. İçinde soğan, karabiber, kırmızı biber, tuz, sıvı yağ. Böyle karışık. Bunlar buharda bayağı bir sotelenecek arkadaşlar. Eriyene kadar. Burada da kızım yoğurtlu çorba yapmış arkadaşlar. Ben de bugün yaprak bastım arkadaşlar. Bir haftadır duruyordu. Aldık parayla bir arkadaştan. Bir bidon koyayım bari dedim. Kışın iyi oluyor. Bunlar da bidondan kaldı. Bidon inerse aşağıya artık üstüne bir daha basarım arkadaşlar. Soldurdum bayağı 3-4 gün. Yoksa almıyor. Bidon doluyor. Sonra da bulamam üstüne basayım. Mecbur. Bayağı bir beklettim. Solmuşlar bayağı. Öyle bastım arkadaşlar yaprak. Tuzsuz basmaya gayret ediyorum tansiyonumuz olduğu için. Bunlar da küçük kavanozlar arkadaşlar. Yazında bir şey olacak. Kışın yiyorsun arkadaşlar. Hep yazın tüketsin olmuyor. Böyle biraz pişsin arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.